Şimdi şöyle göstereyim ara öğünü. Bir kase yoğurt. Şurada neredeyse iki yemek kaşığı kadar yaban mersini var. on tane kadar badem var. Bademi ne kadar koyduğunuz önemli değil çünkü şekere etkisiz bir besindir. Kuru yemişlerin hepsi, yani birçoğu şekere etki etmez, yükseltmez. Bu da şu daha demin size gösterdiğim minik chia tohumu. Bunu da bir çay kaşığı kadar döküyoruz. Bu karışıma yulaf ezmesi de koyabilirsiniz. Ama ben koymak istemiyorum. Bir kase yoğurt, chia tohumu, badem ve yaban mersini. Bu şekilde ara öğün yapabilirsiniz. Şimdi şeker sayımı şöyle oluyor. Bir kase yoğurt, yoğurtta da şeker olduğu için bir karbonhidrat sayılıyor. Bunu bir sayarsınız. Bir yemek kaşığı yaban mersini de bir karbonhidrat. Ben iki yemek kaşığı koydum.